Silahların susmadığı bir Call of Duty Warzone'dan tekrardan merhaba.
Affirmative.
Oyun ekranlarından da selamlar. Şu işaretlerin yere gidiyoruz değil mi?
Hı hı. İnşallah atlayabiliriz orayı.
Tutar ya orası.
Moving.
Bizim herif galiba ya Rusya'dan ya da Çek Cumhuriyeti'nden bağlanıyor diğeri.
Olabilir. O da olabilir.
Gittik gittik kanka geçtik. Burada bir loot box var. Al.
Dedim bok çıktı.
Bu ne lan? Yuh. Sniper'ın da böylesi ama. Bana ağır makineli çıktı.
Hiçbir şey yok.
Bana çok iyi bir sniper çıktı. Tek atar bayağı. Kanka şu an takımımız kaçıncı bilmiyorum ya.
Bunun niye hiçbir şey yok lan?
Dur sana şey atacağım. Kalkan atayım. Gel buraya.
Bende kalkan var.
Çünkü senin şeyin boş görünüyor zırh şey, kalkan zırhı.
Bir tane varmış, onda bastım.
Dur tamlansın ben bir tane vereyim mi? Dur gel. Bir tane de ben vereyim.
Dur bir dakika. Var kanka.
Dur vereyim. Mesela map 150 kişilik olmuş ya kanka.
Evet.
Ama binalar masara bak hep bu boyutta. Kat başı bir adam.
Büyük.
Dur ya elimde ağır makineyle koşayım değil mi? Burada sniper'la koşarsam elimde haşat olurum.
Aynen.
Para nasıl kaldıracağız şimdi?
Bilmiyorum, ben de buraya bak.
Loot falan mı gelecek?
Copy. Helo is inbound for deposit.
Pusmamız lazım. Ben şu çatıya kısayım mı? Şu çatıdan sniper'la bakacağım.
Kanka pus bir yere. Yeter ki pus.
Ha bizim herif de geldi, tamam. Cash deposit balon buldum.
Helicopter here.
Satın almamıza gerek yok kanka. Helikopter geldi.
Helo is in position for your deposit. Bag set.
Tamam sen de paranı bırak gel.
Alayım mı?
Gel sen de. Ama yapıyorum gelsene F'ye bak, uzun bas.
Geldim. Tamam daha basamıyorum.
Tamam.
Git artık, git git hadi. Her an bir saldırı olabilir. Kaçmamız lazım.
Cargo is secured and exiting the AO.
Bu arada galiba bu helikopterle düşürebiliyorlar.
Cargo is safe.
Yuh.
Tık tık tık.
Ha birini vurdum ama.
Öldün mü?
Evet. Self revive'ım varmış, basayım. Dur kendimi iyileştirebiliyorum. Self revive'ım var. Ama iyileştirdiğim halde bile iyileştirmemiş gibi bir şey olduk lan. Ben direkt geberdim mesela. Ama oğlum takım iyi kar sağladı ha. Bu arabayı da patlattık ya.
Of takım atan. Şu takımın
Kanka mor renk avuk alayım mı ya bunu değiştirip?
sen bilirsin. Morlenk kötü kanka mor.
Kötü mü?
Yani.
Ben bu oyunlarda renk ayarını hiç bilmiyorum ya. Ne iyi, hangi renk şey.
Şu ağır zırhı gelir mi?
Ha, zırhı sen mi istiyorsun? Dur dur. Zırhı istiyor musun?
Yok bir tane varmış ya çok.
Tamam bende de bir tane var. Ben bir tane basalım. Zırh bulacağız şimdi. Aa bende 4 tane var kanka. Dur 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 dur. Dur bir dakika sana vereyim. 3 tane.
Helikopter geliyor.
Dur bu uçaklar bizi vuracak. Kırmızı kanka kaç. Açık bir yere kaç. Aa, kapalı bir yere girelim. Tamam takım ilk ona girdi. Dur kanka sana şey vereceğim, zırh vereyim dur. Dur dur dur, dur. Güvenli bir yere girelim. Burada mısın? Hah.
Hı.
Eğil hemen. Camdan atmasın.
Burada varmıştır.
Tamam ben attım gene. 3 tane burada var kanka.
Oha ne yaptın lan?
Kendi tamamla canını.
Sende iki tane var, sen üç tane.
Tamam işte sen de kendi tamamla. Eşit olsun. Sana zırh lazım kanka, sen daha iyi oynuyorsun.
Sen atayım mı iki tane?
Ben oynayamıyorum. Ben üst kata çıkan bari, bir tane daha varsa alırız.
Yok.
Bank here. Deposit what you have.
O manyaklar arabayla geldi ha. Abi loot box'ını bir daha çağırabiliyor muyuz? Gel diğer yerlere gidelim.
Bizim adam ya çağırırım bir daha.
Birazcık daha para.
Benim sıfır param var gerçi ama.
Bir dakika, çağırırken ekstra para lazım mı?
Copy. Helo is inbound for deposit.
Yok ben beleşe çağırdım geliyor.
Aa bir daha çağır.
Bizim abi de gelsin.
Ben pusuyorum kanka gene tak. Jetler dikkatli olun. Jet kanka bir şeyin üstü, araçların üstü kırmızıysa o düşman.
Ya kanka bırak paranı.
Helo is in position. Bag is set for deposit.
Bıraktın mı? F'ye uzun basıyorsun.
Hı. Daha bırakamıyorum. Bir kez bırakabiliyorum galiba. İkinciyiz kulüpçe. Tamam tamam iyiyim. Kulübün gidişi de ah bir tane daha şey bulduk, tamam bunu da basalım. Kalkan kalmadı başka ya.
Shotgun here.
İyi kalkan depolamak lazım.
Cash secure. Helo is RTB.
Yoksa çok sıkıntı buluyoruz. Bir daha çağırayım mı helikopteri?
Yok ya çok kanka. Ne yapacaksın ki ne bıraktın?
Geliyor bizim şu Çek Cumhuriyetli abi de gelsin.
Çok uzak mısın bana?
Kanka sen bana gel.
Geliyorum. Bari 4'e 4 olaydık ya. 5 değildir. En azından Avrupa Ligi'ne katılıyoruz. Kanka düşman konteynerin içinde mi?
Evet.
Tam şey atacaktım ya.
Thank you.
El bombasını fırlatacakken burada şu flash atacaktım. Bir de başa Claymore Mine koyacaktım. Claymore Mine'dan çıkamazlar dışarıya. Returning to battle. Kanka şehrin ortasına inelim mi lan? Orada ne aksiyon döner? Dedim ve şehrin ortasına iniyoruz. Yok şehir değil burası, fabrika bölge.
Adam kasalım biraz.
Top 5. İkinciyiz.
İki. Ananı seveyim. Birinci aşırı güçlü o zaman bak. Herifler burada aman akıllı.
Birinciler bunlar yüksek ihtimalle. Biz de bunlarla kapışıyoruz. Adamlar buradaysa uzaktan böyle vurmaya çalışıyor. Kanka yakından ölüyoruz. Adam herhalde iyi zırh kasmışlar. Muhtemelen öyle. Aha Legendary. Tek atıyor Rus silahı efsanevi. Ha, adam göster bir vurdum mu gidiyor bu. Ama uzaktan vurmamız lazım. Dibine gelirsek biter o. Neredeler ya? Bu mekandalar hala saklanıyorlar.
Ha, apartmanı basacağız. Apartman içindeler.
Galiba ağır makineleri lazım. Tabancayla basacağım. Dın. Arka sokaklar reklam. Temiz. Ah loot box. Bir bok çıkmadı gibi.
Help, please.
Okay, we are coming.
Attım buraya. Ne oldu ona?
Bilmiyorum ki. Ben X'e bas amma dur bir daha atalım.
Gel. Gel şuraya gel.
Sorry my friend. We can't help you. Kanka ben hemen para bırakıp bizim adamı kaldırmaya gideyim.
Gel.
Tamam kanka dağıtamıyorum. Ben bizim herifi kaldırmaya gidiyorum.
Tamam. 10 saniye bekliyorum ben burada.
Tamam. Adam kanamayı durdurmuş herhalde. Bizi bekliyor kaldırmamızı. Kaldırır mı? Çok uzakta mı ya? Aga. Aa geliyoruz lan, dur ölme.
Hayır. Hayır. Ama.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Geri çekil, geri çekil. Bu birinci kanka bunlar. Bu arada 25 level oldum ha. Geri çekil, vallahi geri çekil. Hiç uğraşma kanka şu an. Bir kendimizi toplayalım. Hiç uğraşma. Adamda nasıl bir silah vardı ya?
Canı çok az. Arkadan gelmiş şerefsiz.
Ben ne yapayım, kaçayım mı, onlarla mı savaşayım?
Kanka savaşma 3 kişiler. Zaten sıfır şey kaybettim çünkü bırakmıştım paramı.
Tamam. Arkaya doğru kaçıyorum ben. Birinci olmaya az kaldı lan. Takım birinci olabilir şu an. Birazcık ben sniper'ların uzaktan bakayım. Eğer üçünden birini vurursam en azından birini vururum. O da yeterli bana. Abi ya adama yardım edemedim ya, üzüldüm, o bize yardım etti çok fazla. Geliyordum yardıma aslında.
Geliyorum kanka yanına.
Konteynerin arkasına gitti. Biri var.
Geliyorum, dayan. Dayan birazcık.
Yok yok, adam beni görmedi ki. Ben adamı kesmeye çalışıyorum. Ama adam oynuyor sürekli. Bir atış yapsam bitecek işi.
Nerede?
Şu konteyner var ya önümüzde. Onun arkasına kaçtı hemen. Ama beni görmedi. Varlığımdan haberi yok şu an. Sanki gördüğüm gibi sola doğru gitti kafası. Dikkatli ol. Her an bir temas olabilir. Yok mu?
Yok, temiz.
Map değiştirmiş. Gel, loot box var. Ha, loot box değilmiş bu. Paramız yok şu an, almayalım.
Gel bizim herif yanına gidelim.
Doğru. O adam da iyi oynuyor. Bir şey diyeceğim, bir sağda solda zırh gördün mü şu ana kadar?
Gel apartman içinden aşağı gideriz.
Lan ben trenlerin içinden yara yara gidiyorum. Bu arada adamlar hala burada. O adam. Daha karşılaşmadık.
Roket buldum lan.
Kullanır mısın?
Tamam. Roket değilmiş, SMG'ymiş.
Airplane dolap. Kanka ne oluyor?
Oo çok uzaklar, gel.
Sen mi sıktın o? Heh.
Çıkalım hadi.
Kanka bir şey, Airplane dolabı alıp onu acaba o balona gönderip havaya fırlatsak ne olur ya?
Bilmem.
Olur bence. Biri var tepede. Gördün mü?
Bayağı vurdum, canı çok az.
Ben de bayağı vurdum. Canı var az onun. Kaçacak pek yeri yok. Öldü öldü. Tamam. Tamam, indirdim. Tamam.
Bir tane adam var orada.
Kanka takım mahvettik. Parasını alıp loot box'a indirelim.
Armor lazım, armor.
Armor lazım valla. Çok doğru.
Bank here. Deposit what you have.
Kanka şey demiştin ya ben sana.
Go go.
Onu bir gönderelim ya. Biri çağırabiliyor mu ondan?
Bilmiyorum kanka.
We need a driver.
Armor lazım, armor.
I'll drive.
Aha araca biniyoruz. Gel gel.
Kanka şöyle armor ister misin?
Man, we need a armor.
Bank here. Deposit what you have.
Dur lan, sen geldin mi? Dur dur, beni bırak.
Geldim. Sen?
Sen bir gelmedi zannettim, atladım.
<laughs> Ama ya.
Ama bak gene seni ne kadar seviyorum.
Adamsın be. Ben böyle yaparsın.
Seni almaya gidecek. İnşallah bildiği bir şey vardır bu adamın da, fena oynama. İkinciyiz. Abi rank, helikopter çağırıp parayı bırakalım ya.
Olabilir.
İkinciyiz en azından, kötü oynamadık bu tur.
Çok güzel oynadık, harika be.
Bir defa mı ne öldüm ben?
İkincilik.
Bir iki defa.
Oğlum yeni başladık. İkincilik ne demek bu? Oyun pro oyununda ikinciyiz.
Ama
Düşünsene şu an.
arkadaşlar emin olduk ki buradaki hiç kimse PUBG mobil oyuncusu gibi bir şey vermeniz gerekiyor.
Ama o ne öyle lan?
Ama bence güzel değil bu oyunun hikaye modu ya. Biraz sönük.
Yanında vazelin veriyorlar mı?
Efendim?
Vazelin veriyorlar mı yanında?
Veriyorlar. Ha bizim adam da onu getirdi, tamam. Helikopter çağıracağız. Bu parayı lootlayalım, buraya kadar getirdik. Üçüncülüğe düştük ya.
Copy. Helo is inbound for deposit.
Acil helikopter lazım. Ulan oyunun hikaye modunu oynayasım geldi biliyor musun? Ama alırsam ancak PlayStation'da alırım. Bu da kanka sen yaralandın görünüyorsun.
Броник.
Sen iyi misin?
Kanka armorum yok armorum.
Body armor here.
Armor. Bıraktı galiba.
Aldım.
Ha bana da bir tane bıraktı.
Body armor here.
Hayır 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 ya. Ah.
Helo is in position. Bag is set for deposit.
Tuş takımına falan alıştın mı iyice? Ben alıştım.
Hı hı.
Ama hala şu kenardan siper almayı yapamadım. Bırak bırak bırak. Deposit cash. Tamam tamam. Daha yapamıyorum. Bir daha deneyeyim. Aynen. Git git hadi hemen. Bu arada şu an helikopterden saldırıp düşürüp alabiliyorlar değil mi parayı?
Bilmiyorum kanka, bence yapamazlar.
Ama gene Bluetooth'un yanına gelip böyle F'ye basıp yapabilirler belki.
Cargo is secured and exiting the AO.
Git git hemen. Al götür.
Cargo is safe. Exfil is returning to base.
Kanka burada çok iyi silah var. Epic.
Epic mi?
Hmm.
Tamam ya, şimdi şey gerek yok. Bu arada koştukça da galiba para şey yapılıyor.
Yok be.
Tabi basayım ya. Self revive kitim yok. Olsa sana verecektim ya, basardım.
O birinciyiz be.
Birinciyiz. Oğlum hadi lan, şaka maka birinci bitiriyoruz ha.
Does anyone need this?
Dead Silence diye bir şey available yaptık ama o ne bilmiyorum. Alınca Rambo mu kesiyoruz?
Biz buraya gelmiş hatırlıyor musun?
Buraya mı? Aa, ilk indiğimiz yer. Bu arada herhalde sonlara doğru helikopterlerle dalacaklar. Hadi lan 1 milyona yapıyoruz. Para arayın, para para. Kara para. Belki sağda solda bırakmışlardı 3-5 kuruş.
<laughs> Ya. Bizim adam aramamız lazım.
Sanki 5 kuruş.
Adamla adam. Adam.
Bir şey diyeceğim, kaç tane takım var? Biz kaç takım arasında şu an birinciyiz? Claymore Mine.
Kanka 10 tane falan var herhalde ama adam ikinciye düşüyor.
Down and
Let's go, let's go.
Oğlum 2 milyonumuz oldu la.
secure the cash.
Abi milyonumuz oldu. İkinci olduk ama.
Let's go.
All right, passenger.
Bonus round. Dur dur dur, geliyorum. Gitme. Bas bas bas. Abi birinci bitirmeyelim ya. Kıl payı geldik zaten.
I'll drive.
Adam gidiyor ya. Adam bizi bıraktı artık, gerek yok dedi gitti lan.
O hemen ama araştırma yerine gitmesi lazım onun. Ağır saldırı helikopteri.
Nerede?
Kırmızılı. Bak map'te görünüyor.
All supply boxes found.
Gidelim mi?
Solid work.
Dur bize doğru mu geliyor bilmiyorum.
Helikoptere binelim mi buradaki?
Binelim.
I'll drive. I'll be the pilot.
Kanka bari adam arayalım biz de. Bizim herif götürüyor zaten. Yükselmeyi falan ayarlayabiliyorsun değil mi?
Evet. Bak adam var altta, onu vursana.
Nerede?
Altta tam altta.
Dur dur göremedim.
Lan. Sıkıyor musun?
Aha. Hadi az kaldı lan. İndi galiba o arabadan yüksekte. Atladı.
İndi, içeri girdi. Yanaşıyorum, içeriye gireceğim helikopterle.
Kenardan kesmeye çalışıyorum sniper'la.
Gördün mü?
Gördüm. El bombası atıyorum. Kanka bizim adamla çalışıyor. Bizim adama yardım edelim. Havadan. Nerede abi adamlar? Birine sıkıyordu bu. Aa öldürmüş. Abi çabuk şey çağıralım şunu. Atlayayım mı?
Kanka adam. Dur atla, indireceğim seni.
Lideriz. Birinciyiz çabuk.
Atla atla atla.
Hava desteği geliyor.
Kanka.
Go, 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 go.
Bird is inbound for cash collection.
Adam diyor. Oğlum çok iyi round verir lan kazanırsak bunu.
Tabii lan.
Hadi lan paraya şey yapalım.
Hurra!
Hadi.
Woohoo!
Kazanıyoruz.
Ha 73 bin dolarım var.
Bağışla ne varsa bağışla.
No targets remain. You earned the win.
<laughs>
Böyle güzel bir anın video kaydını da aldığım için çok şanslıyız lan.
Aynen. Aynen lan. Harika oldu. Oğlum yeni başladığımız oyuna birinci olmak nasıl bir şey lan bu?
Ulan o kadar da killimiz de yok ha.
Benim 5 kilim var. Az. Aa benim bir kilim varmış lan. Benim loot'larım 5'miş. 15. Hadi 16 yapar mı bu?
23.
16.
Bir 24 oluyor.
17. Hadi 18 yap yeter abi. Daha işte.
Kanka baya 25.
18.
Aa, 25'in yarısında kaldım ya.
Yeter daha verme. 19.
Sana biraz fazla puan verecek bu arada.
19. Bana 19 yaptı. Aramızda 6 kaldı.
Benimki 25 level. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar da. Bugün de Plunder modunu inceledik ve birinci olduk. Gayet güzel bir oyundu. Abone olmayı, likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Başka bir Call of Duty Warzone videosunda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.